Tayyip Erdoğan diyor ya üç çocuk yapın. Üç çocuk yapsın insanlar da böyle kurban olsunlar. Sizin yolsuzluk çarkınıza yani. İnsanlar evlatlarını böyle kurban versinler bu düzen içerisinde. Bunun için üçüncü çocuğu yapsınlar değil mi? Şimdi gelelim bakın yine bir Türk Silahlı Kuvvetleri mensubu Enes Kuş. Bir de onu dinleyelim.
Merhabalar, ben Enes Kuş, otuz dört yaşında Kahramanmaraşlı bir vatandaşım. iki bin on altı yılında uzman çavuş oldum. Olduğum yıl bir devrem aracılığıyla yasa dışı bahise yani kumara bulaştım. O gündür bugündür de bir türlü kurtulamadım. Ailemin varını yokunu her şeyini bitirdim. Altı kardeşin en küçüğüyüm. Babam emekli, aynı zamanda hayvancılıkla uğraşıyor. Ben on yıldan beri çalışmaya devam ediyorum. Elimizde avucumuzda maalesef bir şey kalmadı. Çünkü ben hepsini kumarda batırdım. Gittim Amatem'de tedavi gördüm, ilaç kullandım. Telefon yasakladılar, gittim internet kafede oynadım. Ee, eşime, dostuma, beni sevenlere olan e, itibarımı yerle bir ettim. Herkesten yalan söyleyerek e, aşağılıkça borç paralar istedim. Güncel olarak bir milyon borcum var. Bunun beş yüz bini babama, birazını altın, bir, bir yüz bin kadar da elden almış olduğum borçlarım var. Şimdi e, bu son, son mesajım, veda mesajım. Daha önce intihar girişimim oldu. Onu da kurtardılar ama bugün kimse kurtaramayacak. Kurtarılmak istemiyorum. Dayanamıyorum, çıkamıyorum, kurtulamıyorum bir türlü. O yüzden e, kimseden helallik isteme gibi bir hakkım yok ama son kez hatırlayacaksanız da beni böyle hatırlayın. Hakkınızı helal edin. E, yasa dışı kumara, yasa içi yasa dışı fark etmez. Kumarın her türlüsü aynıdır. E, bu konuda inşallah devlet yetkilileri de e, daha çok çalışır. Başka gençler, başka ocaklar sönmez. Anam babam, son lafım size. E, biliyorum etmeyeceksiniz hakkınızı helal. Çünkü çok üzdüm sizi, çok kırdım. Ben de isterdim güzel yuvam olsun, güzel hayatım olsun. Ama olmadı, beceremedim. Yine de siz hakkınızı helal edin. Allah'a emanet olun. Ahiretimi yakacağımı biliyorum. Ama Rabbimden başka kucak açan kimsem kalmadı. Onun kollarına gidiyorum.
Evet, normalde aile kurmaları gereken, ikisi Türk Silahlı Kuvvetleri mensubu, diğeri de beden eğitimi öğretmeni ve antrenör. Şimdi bunların üçü de otuzlu yaşlarında aile kurmaları, ailelerinin işleriyle uğraşmaları gereken kişiler. Fakat şu an Türkiye'de evlilik oranlarının ne kadar düştüğünü biliyor musunuz? otuzlu yaşların üzerine çıktı zaten evlilikler. Evlilik oranları, aile kurabilme oranlarının ne kadar düştüğünü biliyor musunuz? AK Parti iktidarında en çok evliliğe önem verdiği söylenen, bütün bu sorunları aşmışız da, bütün bu evlilik insanların böyle canlarına kıymaları sorunlarını aşmışız da şalvara kalmış mevzumuz. Bilal Erdoğan ağzını şalvardan açıyor, Sümeyye Erdoğan ağzını şalvardan açıyor. Sanki onların şalvar giymesini engelleyen birisi var.
Lan bizi, hepimizin işi, gücü, insanların düzenli mesaileri var. Hadi biz patron mevzusundan, iş yeri ortamından, ondan bundan şalvar giyemiyoruz. Ondan sonra işsiz kalırız, oluruz, boğuluruz, garip karşılanırız diye. Sizin öyle bir derdiniz de yok. yüz iki yüz milyar dolar paranız var. Onu, siz, siz zaten isterseniz şalvar giyersiniz. Size karışan neden mi var? Bilal Erdoğan, Sümeyye Erdoğan şalvar giyip Beyaz Saray'a bile gitse kimse bir şey mi der? Kimse bir şey demez. Ama onlar şalvarı konuşturuyorlar. Diğer tarafta bu cinayetler, bu cinayetleri konuşan yok. Bakın bunlar yasa dışı bahis ağına düşmüş ya da kumara düşüp intihar etmiş insanlar olarak değerlendirilemez. Bunlar düp, düp düz biçimde bir cinayet kurbanları bunlar. Çünkü yıllardır bakın bu yasa dışı bahis sektörünü, bunun nasıl kolaylaştırıldığını, dünyada eşi benzeri görülmemiş bir biçimde, vahşi biçimde insanların gözüne sokulduğunu, en kolay biçimde insanların ceplerinin içerisine girip çok kolay biçimde insanlar oynayabildiklerini anlatıyorum yıllardır. Ve buradan devlet yetkililerinin nasıl nemalandığını da anlatıyorum size. Ya ses kaydıyla bile dinlettim bunu size. Halil Falyalı, Türkiye'nin en büyük yasa dışı bahis baronu Halil Falyalı'ydı. Onun finans müdürü Cemil Önal, Halil Falyalı'nın bir dosyasını kapatabilmek için Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay'a elli milyon dolar para ödediğini anlatmadı mı? Kendi ses kaydıyla yayınladım. Şimdi o Fuat Oktay, sen o elli milyon doları aldın. Türkiye'nin polis teşkilatı, savcıları falan iyi kötü Halil Falyalı'yı bir yerinden yakalamışlardı yasa dışı bahisten. Sen gittin o elli milyon dolar alıp o dosyayı kapattın ya. İşte bu çocuklar intihar etti. Bu çocukların cinayetinde Fuat Oktay sen de ortaksın.